Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde en son Halil'in başı belaya girdikten sonra Zeynep Halil'i asla yalnız bırakmayacak ve Halil'in bu kötü günlerinde her zaman onun en büyük destekçisi olacak. Ve Halil de Zeynep sayesinde artık suçluları ortaya çıkarmak için Zeynep'le birlikte hareket edecek. Ve Zeynep'in en son Halil'in yanına gelmesiyle Halil Zeynep sayesinde bütün her şeyin üstesinden teker teker gelecek. Çünkü Zeynep en son o iki adamın konuşmalarını duydu ve yerlerini bildiği için Halil'e yardım edecek. Çünkü en son Eren'le konuştuktan sonra Halil'in böyle bir şey yapmayacağını Eren Zeynep'e söyledi ve Zeynep de artık Halil'e tamamen güvenmeye başlayacak. Songül ise her defasında Gülhan'ı Zeynep'e karşı kışkırtmaya çalışsa da Gülhan ilk başlarda Zeynep'i suçlayacak. Fakat sonradan kardeşinin Zeynep sayesinde suçu olmadığı ortaya çıktıktan sonra Zeynep'ten özür dileyecek ve yeni bölümlerde Halil artık Zeynep'in temiz kalbini gördükten sonra ona şimdiye kadar kötülük yaptığı için kolay kolay kendini affetmeyecek. Ve her zaman Songül Halil'e geçmişini hatırlatıp Zeynep'e kötü davranmasını isteyecek. Fakat artık Halil teyzesiyle konuşup Zeynep'ten ve ailesinden elini çekmesini isteyecek. Gülhan ise ileriki bölümlerde teyzesinin neden bu kadar Tülay ve ailesinin kinli olduğunu öğrenecek. Ve Zümrüt Hanım Gülhan'la konuşup geçmişte Zeynep'in babasının teyzesini istemediğini ve bu yüzden bu aileye kötü davrandığını Gülhan'a söyleyecek. Ve Gülhan da artık teyzesiyle konuşup geçmişi geride bırakmasını ve artık Zeynep ve ailesine zarar vermesini istemeyecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.